Merhaba Webtekno takipçileri, iki dakikada teknolojinin yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün Apple'ın yıllardır gizli gizli üzerinde çalıştığı araba projesi olan Project Titan'a yakından bakıyoruz. Öncelikle süreyi bir başlatalım. Takvimleri iki bin on dört yılına çekiyoruz. Almanya Berlin'deyiz. Apple Almanların yıllardır süren otomotiv tecrübesinden çok etkileniyor ve burada bir ekip toplamaya karar veriyor. Yaklaşık on beş yirmi kişi olduğu söylenen bu ekibe de Project Titan ismi koyuluyor. Hatta Project Titan ekibi Alman hükümetiyle de dirsek temasında. Burada bir parantez açmak gerekiyor. Aslında Elon Musk da Avrupa tarafında Tesla'yı üretmeden önce Alman hükümetine bir danışıyor. Yani gerçekten de tecrübelerine önem veriyorlar. Ancak Apple her zamanki gibi bu çalışmaları gizli gizli yürütmeye karar veriyor. Project Titan'ın ilk hedefi sürücüsüz araç tasarımı ve yazılımı yapmak. Hatta Apple Çinli bir teknoloji firmasıyla gizliden gizliden görüşüyor ve anlaşıyor. İki şirketin arasında da çok büyük bir gizlilik sözleşmesi var. Yani Çinli firma ser verip sır vermiyor konu hakkında. Ağızlarını bıçak açmıyor. Peki iki bin on dört yılında başlayan bu çalışmalar hakkında günümüzde elimizde hangi veriler var? Bir de bunlara bakalım. Apple yüzde yüz otonom bir araba üretecek ya da arabanın kendi kendine gitmesini sağlayan otonom sistemini tasarlayacak. Bu yazılım şimdilik iCar ismiyle anılıyor aslında ve tıpkı telefonlarında, tabletlerinde vesaire gördüğümüz gibi stabil ve sade olmaya çalışacak. Arabanın tasarımı hakkında şu anlık elimizde çok fazla bilgi yok. Ancak Apple'ın genel tasarım anlayışına uygun olacağı söyleniyor. Günümüzde bildiğiniz gibi Tesla menzil konusunda neredeyse lider konumunda arkadaşlar. Aslında Apple'ın da hedefi bu yönde, tek amacı menzil. Hatta Apple'ın burada NanoCell isminde yeni bir batarya teknolojisi kullanacağı, böylece bataryaların daha az yer kaplayacağı ve farklı bir kimyasal yapıda olacağı söyleniyor. Bu bataryalar bugün arabalardan telefonlara birçok yerde gördüğünüz lityum iyon pillere göre ısınmaya karşı daha dayanıklı olduğu söyleniyor. Lityum iyon pillerin sıcaklık konusunda sıkıntılı olduğu biliniyor ki hatta böyle garajda kendi kendine yanan lityum iyon pilli arabalar falan filan da haberleri konu olmuş. Bakalım bu NanoCell pil teknolojisi ilerleyen yıllarda karşımıza nasıl çıkacak hep birlikte zaten göreceğiz. Son olarak şöyle bir iddia da var arkadaşlar. Apple bu üretmiş olduğu otonom yazılım sistemini diğer arabalar için satışa sunacak. Ama bu iddia çok güçlü değil. Şöyle düşünebilirsiniz. Apple kendi geliştirdiği iOS işletim sistemini nasıl ki başka telefonlara satmıyorsa muhtemelen bu yazılımı da satmayacak. Ama araba konusu olunca iş biraz değişebilir. Eğer Apple araba fabrikası kurup kendi üretim bandını kurmayacaksa muhtemelen de bu konuda başarılı bir üreticiyle anlaşacaktır. Hatta Apple birçok markayla vesaire görüşüyormuş. Bunlardan en önde gelen isim de Güney Koreli Hyundai olarak geçiyor. Hatta anlaşmaya bile varmışlar galiba. Burada nasıl bir örnek verebiliriz? Mesela Apple işlemci konusunda Foxconn'da çalışıyor bildiğiniz gibi ya da ekran tarafında Samsung L G ile çalışıyor. Araba tarafında da neden böyle bir tercih yapmasın ki diye de düşünebilirsiniz. Tasarım konusunda dediğim gibi çok fazla bir veri olmadığı için üzerinde durmadık ancak çıkış tarihi ve fiyatı konusunda çok ciddi dedikodular var. Öyle ki arabanın iki bin yirmi dört ile iki bin yirmi yedi tarihleri arasında çok da belli olmayan bir tarihte tanıtılacağı, fiyatında elli beş bin dolar bandında olacağı söyleniyor. Bu bilgilerden yola çıkarsak aslında Apple'ın elektrikli otonom araçlar konusunda Tesla'nın çok ciddi bir rakibi olacağını söyleyebiliriz. Şimdi iki dakikalık süreyi geçtik muhtemelen arkadaşlar. Olsun, ben hızlıca ortadan kaybolacağım. Apple muhtemelen böyle bir araç çıkartırsa da yer yerinden oynayacaktır diyorum ve ben inceden kayboluyorum.